Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynuyoruz. Yanımda Selim var.
Selamünaleyküm. Şu anda önümde Hazard duruyor.
Evet arkadaşlar, bugün FIFA vs atacağız. İlk olarak kadromu göstereyim.
Ben bir oyuna girebilirsem. Heh, girdim.
Kanka ben 2 dakika bir değişiklik yapmışım şöyle.
Ben bir paket açacağım.
Hayır la arkadaşlar, paket açıyor. Paket alan.
Ama param varsa açacağım.
Şöyle ben de paket açayım mı ya? Şöyle takas etmem yok mu?
Ne olduğunu söyle de bana.
Ya sus.
Ne paketi?
Sana ne?
Ama ben takas edemiyorum ya. Ben takas nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Ömrümde mi? Şaka şaka gül diye. Ha ha.
Açıyorum. Çekermiş şaka tema paketiymiş ya.
Şaka mı?
Neden bu kadar ciddisin?
Arkadaşlar, şimdi paket açacağım. Oyuncularımı takas ediyorum. Buffon'u takas edeceğim öf. Buffon takımla oynamıyordu neyse. Ya öf.
Kama, bilmem kama o
Vini da Vini ya.
yükler Kian, Kian,
Camavinga, Kamao, Vini Junior, Vini yo, Kylian Mbappé, Mbappé oh, Jude Bellingham, Belly yo, Aurélien Tchouaméni yo, Valverde, Federico, Arda Güler, Güler oh, Goes Rodri, Rodrigo, Hala Madrid, Hala Madrid, Hala Madrid.
Evet arkadaşlar, paket açıyorum. Bir şey çıksın hadi. Bak 103'lük oyuncu çıksın oha. Almanya. Sağ bek.
Oğlum benim daha 1900 cevhere ihtiyacım varmış. Paket açmam için.
Wolf.
Arkadaşlar, videonun sonunda paket açacağız. Şimdi görevleri yapalım.
Ben şimdi paket açıyorum lan. Evet arkadaşlar, birinci paketten Wolf diye iki tane oyuncu çıksın. Güzel.
Ben görevlere bak.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Very minute. He highly it. Dur, ben çıkarttım kişi takımla oynuyor mu? Bir tane daha paket açacağım arkadaşlar. Önünüzde. Çünkü çok güzel bir şeyler çıkmıyor zaten bana. Yüzüşük oyuncu çıkarsa bugün arkadaşlar, çıkmaz da siz çıktı diye düşünün.
Mert şeyi 3 oyuncunun seviyesini 15 yap derken ne demek istiyor?
Hani antrenman var ya, antrenman yaptırabiliyorsun ya oyuncular. Urgay, Mo bilmedim takım.
Evet.
Ve hani antrenman yaptırabiliyorsun ya.
Evet.
O antrenman yaptırınca o neyse. Evet, antrenman yaptırınca şey oluyor. Antrenmanda 15. seviye yapman gerekiyor. 3 tane oyuncu işte. Ben onu yaptım.
Anladım. Ben şimdi yapacağım.
İnşallah anladım. Ben de görev yapayım ya. Benim elması lazım. İhtiyacım var. Çünkü bana çok kötü oyuncular çıkıyor. Icardi bilmiyorum diyor.
Icardi bilmiyorum diyor.
Oğlum benim derece yükseltmem lazım ama.
Tamam. Icardi bilmiyorum diyor.
Belki bu arada yaptırabiliriz.
Icardi Icardi bilmiyorum diyor. Üf, ben de 5 oyuncu 20 seviye yükselt diye bir şey var. Öf. 5 oyuncu nasıl, neyse anladınız siz ne demek istedim. Abi bana elmas lazım ya.
Bende Mertens var ha.
Bende de var. Ama benim takımda oynamıyor.
Bende de var. Bende de oynamıyor.
97'lik var bende.
Bende de 80'lik var.
Kanka şaka yapmıyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane olay oldu. Galatasaray maçı açık televizyonda. FIFA'da paket açıyorum. Açtım. Spiker Mertens dedi. Mertens çıktı. Bu gerçek olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aman ya.
Evet arkadaşlar, bir dışarıda olay var. Neyse bir gün Muslera satacağım çünkü Muslera kötü oynamaya başladı.
Oha.
Ne oluyor lan? Ne oldu?
Ha, tamam. Dur bir anda 1 milyar sandım da başka şey.
Sakin. Aa, ne alabilirim şimdi Muslera yerine? Benim Muslera 100 birlik. Ya Muslera'nın fiyatına 100 birlik kaleci. Martinez, Martinez.
Martinez, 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 Martinez.
Ve yaptım.
No.
Hele şükür yükseltebildim.
Aferin.
Şimdi 1000 para cepte olması lazım. Evet.
Ama hadi ya, maça gerek tövbe ya. İyi
Kanka ben oyunun sonunda şey açmam lazım ya paket.
Ha tamam. Evet arkadaşlar, biz görevleri yapıp geliyoruz değil mi?
Evet.
İnşallah. Arkadaşlar en sevdiğiniz futbolcu ne? Yorumlara yazın. Yazarsanız kalp atacağım. Mesela bir tane
Genim yükselmiyor.
Olur öyle şeyler senin. Benim sanki yükseliyor lan.
Dur ya. Mert'i
Martinez, Martinez.
Buraya koysam.
Geçen şey oldu. İşte bir tane shorts paylaştık. En sevdiğiniz Brawl Stars karakterini yoruma yazın dedik. Abi öylesine içerik paylaştık. Çünkü bayağıdır içerik bulamıyoruz. Ne yapalım? Biz de öylesine atak dedik.
Birisi şey yazmış. Yorum kasmak için yapıyorsun. Bilmemezlikten gelme falan. La ben nereden bileyim oğlum? Ya yorum kasınca ne oluyor? Keşfete mi çıkıyorum? Umurumda mı? İçerik olmuyor. Ben yorum için yapmıyorum bunları. Merak ediyorum. Merak edemem.
Ben çok saçma bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Tüm yedekleri çıkarttım. Belki genim yükselir diye. <gasps> Oğlum genim yükseldi lan. Yedekleri çıkarttım da.
Şaka mı? Dur ben de yedekleri çıkartayım.
Değil.
Dur ben de yedekleri çıkar. Ben de yedekleri çıkartayım lan.
Yedekleri çıkart, sadece 3 tane yedek olsun. Bak hepsini çıkart, baştan diz.
Kaleci kalsın. Stoper kalsın. Santrafor kalsın. 3 tane mi olsun?
Hı hı. Ben 3 tane.
Kanka
Arkadaşlar ben yaptım, paket açabileceğim ama videonun sonunda açacağım paket.
hala benim 100 tezgah lan bu.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Şey kaleciyi çıkart. Bak sana durduracağını söylüyorum. Ronaldo'yu yedeke koy.
Ronaldo'm yok ki. <laughs>
Sattın mı?
Ronaldo'm yok ki. Benim kadroda Ronaldo oynamıyor ki. Abi
Kadroda değil. Yedeklerde yok mu Ronaldo?
Hayır yok.
Tamam o zaman boş ver, benim de genim 100 artık.
Ya hayır ya. Hadi şimdi maça geçiyoruz.
Adaletli bir şekilde maç olacak şu anda. Fenerbahçe Galatasaray maçı çok adaletli.
Ama ben kötü oynuyorum. Adaletli değil. Ben kötü oynuyorum FIFA. Adaletli değil. Sen bir de pro 1'sin oğlum. Adaletli değil. Kasmıyorum bir de.
Ben ne yapayım? Oyna o zaman.
Ya ben FIFA kasmıyorum ki oğlum.
Ben ne yapabilirim?
Ne yapayım? Oyun bulamıyorum.
Ben de kasmıyorum FIFA 2.
Ya oyun bulamıyorum. Oyun lazım arkadaşlar. Roblox açılsın.
Oo, kalede Muslera var.
Gol yersem değiştiririm, merak etme. <laughs> Çünkü yedek kalecim de 101'lik, merak etme.
Oha.
Lan
Valla bir bassam şöyle baskıyı. Aa, bana geliyordu.
öyle mi olmuş?
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?
Öyle olmuş. Vallahi var ya seni öyle bir şey yaparım ki.
Offside yaptıracak şimdi.
Offside, offside.
Ya oğlum yaptırma şu offside'ı, döveceğim ha.
Yaparım ha. Geç diyor, yaparım ben, acımam.
Abi sen benden daha iyi oynuyorsun ki. Şaka var.
O nasıl girdi lan oraya?
Ben de bilmiyorum. Bilerek yapmam.
Grey, Grey.
Adam bana şimdi offside yaptıracak. Yaptıramadım.
Mor mor.
Tamam.
Mor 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 mor. Mor mor. Mor mor. Mor mor mor. Piu. <laughs>
Reis şüphelendi. Ne? Fol. Ne?
Barım barım. Barım barım. O da bastı ne?
Yok maybe offside. Arkadaşlar. Bu videoda ya oğlum senden çıktı.
Ha ha ha. Offside.
Korner. Korner. Korner.
Ay senden çıktı.
Korner. Ağlama hadi oyna.
Ağlama hadi oyna.
Korner işte çok belli.
Ana. Hiç
Lan lan tezgah ya tam şut çekiyordum.
Oh. Oh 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 oh.
Tezgah lan bu.
Şöyle bir pas versem. Ana.
Tezgah lan bu.
Offside yaptıracağım, offside yaptıracağım, ağlama. Olmadı ki.
Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Koş lan. Dırrrr. Ben yükselmedim. Hemen ben Ronaldo oyuna katacağım.
Sakin.
Ana yanlış yere kat. Dur dur dur. Ha.
Hayır hayır hayır. Ha, ha.
Oğlum otoyu almıştım. Ne oldu lan bir anda?
Bilmiyorum.
İzleyemedim ki maçı.
Baa. Çünkü hatırlamıyorum benden ne oldu.
Ha ha. Değil mi? Ha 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 ha.
Ha ha ha. Lan ne?
Top soba.
Reis şüphelendi.
Ya oğlum ben ona pas vermedim ki.
İlk yarı bitti. Güzel.
İkinci yarı öyle bir şey yapacağım ki şimdi ağlayacağım.
Bu kim kimi ağlatacak göreceğiz. Aa, Cristiano Ronaldo gelsin.
Cristiano Ronaldo geldi. Ronaldo geldi.
Gelsin.
Ev sahibi sen ne şimdi maç
Lan Cristiano Ronaldo'yu Fenerbahçe'de görünce aklıma şey geldi. Bir tane vardı ya, Cristiano Ronaldo Fenerbahçe'ye gelseydi ne olurdu? O videoyu hatırlayanlar var mı? Hatırlıyor musun sen o videoyu?
Senden çıktı.
Senden çıktı, ağlama. O videoyu hatırlıyor musun sen? Ronaldo Fenerbahçe'ye gelseydi ne olurdu?
Ronaldo Fenerbahçe'ye gelseydi ne olurdu?
Sen o videoyu biliyor musun?
Ne bileyim ben. Uzak kullanacağım. Oğlum orayı nasıl kullanabiliyorsun lan?
Meslek sırrı. Lan ne?
Oğlum bak benim asabımı bozma.
Lan ne yapıyor adam gökkuşağı? Ne? Ne?
Hello, I'm Cristiano Ronaldo.
Ne? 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 Şaka mı? Şaka mı? Ne? Muslera.
La oğlum faul. Faul.
Ya he he pol.
Sen Muslera'yla mı oynayacaksın ki? Sen Muslera'yla mı oynayacaksın ki?
Bak sana Muslera'yla gol atarım, beni sinirlendirme.
Neyle gol atacaksın?
Sana ne? Aa, taktiğimi duyamazsın.
Muslera'yla.
Ben izin vermiyorum taktiğimi duymana.
Offside.
Ya bu he he, kesin olsaydı.
Offside diyorsan offside'dir kardeşim.
Değil kardeşim. Bak Cristiano Ronaldo'dan böyle topu alırlar.
Bak o lafı unutma. Sen öyle mi? Bana dedi ki.
Lan. Cristiano arkadaşlar, yanlış anlamayın, Cristiano Ronaldo'ya laf etmiyorum. Sü. Ya oğlum yapma şu gökkuşağını gözü. Offside yaptırırım bak, beni sinirlendim.
Oy çok güzeldi ama.
Ya Muslera korner yaptırdım.
Değil.
Bu arada güzeldi hep bir bilgi. Güzeldi. Muslera niye korner yaptın ya? Vallahi bastım, vallahi bastım.
Oğlum maç. Aa, bu ortaya açtı.
Lan. Abi faul. Penaltı. Bence.
Ne penaltısı?
<laughs> Ne penaltı?
Hiçbir futbol bilgin yok.
Roblox mu? Geri ver ver ver. Önce Insta. Ya. Uf, Mijakovic çok güzel tuttu. 0-0 bitecek abi, hissettim. Ya hadi yedek oyuncularımı koy.
O gol var.
Kolay. Hayır, faul yok. Bal gibi de yok. 4 dakika daha mı uzattı? Ha 4 dakika.
Şimdi arkadaşlar ilk yarı bitti.
İlk yarı mı? Ne diyorsun oğlum? Maç bitti.
Oğlum bu oyun çok hızlı sürüyor. O yüzden ilk yarı bitti diye hesaplıyorum.
Tamam hadi bir tane daha giriyoruz değil mi?
Ama bak bunda ev sahibi ben olacağım, sana ben atıyorum.
Hayır, ben attım. Ben attım bile oğlum. Ne yaşıyorsun?
Okey.
Ev sahibi her zaman mı?
İyi mi yaşıyor? Ben hemen hemen bir kadro ayarlamam gerekiyordu ya.
Ev sahibi hemen
Arkadaşlar ben videonun sonunda bir stoper istiyorum. Bir de Ramos gelirmiş var ya, üf ulala Pikachu.
Sergio Ramos'un yaptığı güzel fauller. Sergio Ramos olmacası.
O sırada Ronaldo. Ben de Sergio Ramos var ha, ama 91'lik hiç balta yaramıyor öyle oldu.
Sergio Aga be. Sergio Ramos'un şey yaptığı güzel fauller. La Crazy bende de var sanki. Neyse en azından hala yavşık yakski.
Lan Ne?
Allah Allah Allah.
Ne? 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 Aa, öf.
Uy. Uy.
Çok
<laughs>
ne oluyor?
Oha.
Bak o değişik ses çıkardığın yeni şey Clash Royale kralının gülme sesini koyacağım.
Daha bu birinci turumuz değil mi ya? Oğlum konuşalı çok oluyor ama daha birinci tur.
İki. Ne?
Bir.
İki oğlum.
Hayır, birinci tur attık, daha iki olmadı. Oha. Koş koş koş. Var ya oğlum, bir ayağından alırım şu. Hoş kaleye gol atarım.
Ya olmaz öyle şey.
Oh, thank you, thank you, thank you.
Take you, take you, take
Ben Ronaldo'yu aldım mı? He, almış.
Almış. Ben de sana almışım. <laughs>
<laughs> Sen bana mı almışsın?
Ne?
Bir şey yok.
E, tamam.
Offside, offside, offside.
Ben sana offside'i göstereyim. Sizden.
Şimdi Ronaldo geldi.
Ya hayır. Abi geldiler abi. Abi geldiler. Offside abi, offside ya.
Sen orada nasıl orta, oğlum sen orada nasıl orta atacaksın offside?
Offside zaten. Nereye?
Niye öyle bir hareket yaptık ki?
Sana ben nereden bileyim? <laughs> Abi offside.
Sen gerçek yorum delisin. Piu. Piu.
Ya adam Cristiano ya nasıl gökkuşağı yapılıyor ya? Öğret bana üstad. Üstad bak. Üstad beni sinir etme.
Ya oğlum senin yüzünden oldu ya. Parmağım kaydı.
Umurumda mı?
Var ya bak, ben normalde tek gökkuşağı da yapmıyorum.
Tamam, sakin.
Mesela topu bana ver, gol atmayacağım. Topu bana ver, gol atmayacağım.
Hayır. Hayır. Niye?
Gerçek yorum atmayacağım, göstereceğim. Bak mesela.
Tamam göster. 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 Dur göster.
Bak dokunma dokunma bir.
Dokunmamaya çalışıyorum şu an.
Bak iyi izle, bak çalımı iyi izle.
Almaya çalışıyorum dur. Ya ver şimdi topu.
Bak bu da aynısı.
Vereceğim bu arada topu. Vermezsen bak senin yüzünden. Ya benden başlar. Bana ne? Benden başlamazsa bana vereceksin. Zamanımı çal diye. He. Ver lan. Topu bana ver lan. Ya hileci görüyor musun?
Al lan. Oğlum al diyorum. Gerçekten sana atıyordum ama.
Tamam. Güzel tamam. Şimdi oynayabilirsin. Lan tezgah. Lan lan. Oh lan ne? Anam Cristiano Ronaldo. Adam modemi söktü götürdü.
Lan bir saniye dur dur dur.
Tamam.
Tablet kapandı.
Dur. Şu an geldi mi tablet?
Şu anda geldi.
Tamam güzel.
Çok hızlı gidiyor lan oyun.
62. dakika.
Ya tam gol atacaktım ya. Tam gol atacaktım ya.
Ya o da senin şanssızın.
Şimdi
Şu an 70. Dakikada falan.
Oo, gol.
Değil. Hakem bence de faul değil.
Bundan sonra BC oynayalım, olur mu?
Olur. Ya lan ne? Oğlum niye fikirlerimi söyledin lan video?
Benzema. Verdik pasını Ritu. Benzema. Benzema.
Bu Benzema kaçlık biliyor musun?
More more.
Bu Benzema kaçlık biliyor musun? Faul faul. More.
Sarı kart yedim değil mi? Sarı kart yedim değil mi? Evet.
Evet, sarı kart yedim. Nereye atsam? Buraya mantıklı.
Kaleye.
Lan ben adama... Heh, tamam, güzel. Bak Periş.
Kimino kimino kimino. Koş lan.
Bak senin sarı kartlı oyuncuna bir daha sarı kart yaptırırım. Sonra kırmızı karta döner o.
Ne yapayım ben, umurumda mı? Umurumda mı?
10 kişiyle kalırsın Nele.
Umurumda mı? Umurumda mı lan? Hayır.
Korner.
Ama güzel gitmedi mi? Doğruyu söyle.
Güzel bak. Bu güzeldi.
Onu da tutamasaydı var ya Muslera ne gülerdi.
Ne? Arkadaşlar.
Offside.
Offside değil.
Hadi. Ama tam gol atacağımda oyun bitti.
Offside. Öf ya. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar artık berabere kaldık. Şimdi ben bir paket açıyorum ama ister. Bakalım ne çıkacak paketten.
Şey açsana Şampiyonlar Ligi. Onda Rodrigo vardı. Rodri vardı bunda.
Bakacağız bakacağız. Hepsi sırayla. Hazırsanız geliyor.
Yok mu bir 101'lik oyuncu çıkması? Yok mu bir stoper çıkması?
Tamam, açıyorum. Açıyorum. Açtım. Söyleyeceğim. Şimdi birazdan söylüyorum. Evet, geliyor.
Rodrigo çıkıyormuş.
Geliyor, dur dur bekle.
Konet çıkıyor. Konet çıksın lütfen.
Bakalım.
Hangi takım? Hangi takım?
Brezilya.
Ha?
Mo. Aa, bilmiyorum ki takımı. Brezilyalı futbolcu. 99'luk Ederson.
Ederson mu çıktı?
Evet.
Güzel gene. Oynar mı takımda peki?
Yok ya kanka, ben bunu almam ki oyuna.
Aga be. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer daha çok böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Anında haberdar olmak için. Ve görüşürüz, bay bay.
Cornelius çıktı.
Ne?